otuz yedinci Bölüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki hanım kızı Rukaye ve Ümmü Gülsüm, Ebu Leheb'in iki oğlu tarafından kabul edilmemişti. Daha açıkçası Yüce Mevla peygamberinin iki sevgili kızını cehennemlik bir aile içinde kalmaktan kurtarmıştı. Fahri Kainat Efendimiz Rukaye'yi ilk Müslümanlardan Osman bin Affan'la nikahladı. Böylece Osman, Müslüman olmanın ardından Resulullah'ın damadı olmak gibi hayalinden bile geçiremediği bir şerefin sahibi oldu. Bu bakımdan ona Zinnur, bir nur sahibi denilmesi pek yakışıyordu. Böyle anılmaya başladı. Efendimiz daha önce Zeynep'i teyze oğlu olan Ebul As'a vermişti. Ebul As, Hazreti Hatice'nin kız kardeşinin oğlu oluyordu. Müslüman olmamıştı. Ancak teyzesinin kızına karşı daima hürmetkar davranmış, geçimlerini tatsız hale getirmekten daima çekinmişti. Hazreti Hatice düğün hatırası olarak kızına birçok hediyeler vermişti. Bunlar arasında bir de kıymetli gerdanlık bulunuyordu. Müminlere karşı yapılan işkencelerin yanında istihzalar da yer alıyordu. Onların her hali alay konusu ediliyor, genellikle iman edenlerin zayıf, fakir ve köleler tabakasından olması karşı taraf için ayrı bir istihza konusu teşkil ediyordu. İman eden cennete, etmeyenlerin cehenneme gidecekleri hükmü onları şaşkına çevirmişti. Her gün emri altında en ağır şartlara tahammül ederek çalışan, çeşitli işkencelere uğratılan, yeri yurdu olmayan, malı mülkü bulunmayan, efendisi tarafından dövülüp sövülen, pazara çıkarılıp hayvanlar gibi satılan, hatta öldürülen bu zavallılar cennete girecek, nimetlere konacak, buna karşılık kendileri de cehennemde çatır çatır yanacaktı. Aklın alacağı, kabul edeceği bir şey değildi bu. Darün Nedve'de oturup sohbet edenlerden biri bu konuyu ortaya attı. Muhammed'e inananlar nimet içinde yüzeceklermiş. Bilal'e, Ammar'a, Yasir'e varıncaya kadar hep cennetin baş köşesine kurulacaklarmış. Ukbe bin Ebi Muayt söze karıştı. Muhterem amcaya da iki davetiye çıktı, haberiniz yok mu? Ne davetiyesi? Cehennemde alevler içinde kebap olma davetiyesi. Ebu Leheb orada evire çevire kebap yapacaklarmış. Ebu Süfyan'a döndü. Bak Ebu Süfyan, vefakar bir enişten var. Cehenneme bile hanımını almadan gitmiyor. Ebu Süfyan dudak büktü.
Canım sen de. Cennet hikayeden ibaret. Cehennemde bir hikaye. Ne hikayesi be? Hem Ümmü Cemil'in boynunda hurma lifinden bir ip bulunacakmış. Ebu Cehil atıldı. Ne domuzdur Ebu Leheb bilmezsiniz. Orada bile az çok gelir getirecek bir iş bulmuş karısına. Odun taşıtıp geçimini düzene koyacaklarmış. Göz ucuyla Ebu Leheb'i süzdü. Bizim yeğenimiz de peygamber olsa biz de bir külhancılık koparırdık. Ne yapalım, anamızdan talihli doğmadık. Ebu Leheb dayanamadı. Biz talihli doğduk da ne oldu? Görüyorsunuz, adam bizi alevlerin içine atıyor. Daha sonra gülerek devam etti. Yok mu orada bize arkadaş olacak dostlar? Bakın bizi o arada usandırırsanız dostluğa leke çalmış olursunuz. Eş dost olmadan ne yapalım biz cehennemde? Sen bana da bir yer ayrı ver yanında. Olur ki yersiz yurtsuz kalıveririz. Ukbe yine atıldı. Bak sen yeni adını biliyor musun ey Amr? Ben mi? Bir şeyden haberim yok benim. Ebu Cehil. Evet evet, yeni adın Ebu Cehil senin. Nadir bin Haris bir kahkaha attı. Kırk yıl babana anana yalvarsan sana böyle bir lakap vermeyi hatırlarına bile getiremezlerdi. Ebu Süfyan söz kesti. Canım bırakın eğlenmeyi. Doğru dürüst bir laf edin. Ne laf edeceğiz dedi Ebu Cehil. Doğru dürüst hayırlı bir din olsaydı bu köleler bizden önce mi davranırlardı? Demek şimdi Habbab cennete gidecek. Kurumuş Yasir'le Sümeyye cennete girecek. Yok bilmem hangi köle cennetin baş köşesine kurulacak. Daha sonra o köleleri kırk sene satın alacak olan Utbe cehenneme girecek. Peygamberin muhterem amcası alevler içinde kavrulacak. Olmaz böyle saçma şey. Etrafındakilere şöyle bir göz gezdirdi. Vallahi kabul eden buyursun. Kimseden ses çıkmadı. Peki onun okuduklarına ne diyorsun bakalım? Ne diyeyim ey Ukbe? Cahiller gibi soru soruyorsun. Hep eskilerin uydurduğu masallardan ibaret. Nadir bin Haris ilave etti. Ben size ondan daha güzel masallar anlatabilirim. Diğer taraftan Resulullah'ın kalbine indirilmekte olan vahiy, Cibril-i Emin tarafından şöyle okunmaktaydı. Kafirler iman edenler hakkında şöyle dediler. Şayet bu din hayır ve saadet getiren bir din olsaydı, fakirler, köleler, biçareler bizden evvel davranıp ona koşmazlardı. Bunu demekle maksatlarına erişemeyince de şöyle diyecekler. Bu Kur'an eski bir yalandan ibarettir. Daha önce de Musa'nın da onu tasdik eden, Arapça bir dille zulmedenlere azap haberini vermek, iyilik yapanlara müjde olmak üzere gönderilen bir kitaptır. Rabbimiz Allah'tır diyen, sonra da istikamet üzere hareket eden müminlere hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. Onlar cennetin ashabıdırlar. Yaptıkları iyiliklerin karşılığı olarak orada ebedi kalıcıdırlar.
Hac mevsimi yakındı. Her taraftan hac vazifesini yerine getirmek üzere pek çok insan Mekke'ye akın edeceklerdi. Bu arada Muhammed bin Abdullah hacılar arasında dolaşacak, onları dinine inandırmaya çalışacaktı. Bunu önleyecek etkili tedbirlerin alınması lazımdı. Gevşek davranmak, pişman olacak bir sürü hadiseye şimdiden teslim olmak demekti. Bugüne kadar Kureyş içinde saygı görmüş, sözü dinlenmiş pek çok kişinin ayağı suya erebilirdi. Meseleyi Darün Nedve'de etraflıca görüşmek ve ortak bir karar almak üzere sadece müşrik büyüklerinin katıldığı bir toplantı yapıldı. Baş köşede Velid oturuyordu. Onun iki yanında Ebu Cehil ve Nadır yer almıştı. Ebu Süfyan, Ebu Leheb, Ukbe, Münebbih, Nebi, Ömer, meşhur pehlivan Rükane, Az, Ümeyye, Şeybe, Ebu Uhayha gibi kavimlerinin ileri gelenleri meclise doldurmuşlardı. Haşimoğullarından kimse alınmamıştı. Ebu Leheb Haşimilerdense de inanç ve düşüncesi toplantıda bulunan herkesçe belliydi. Velid bin Mugire açtı toplantıyı. Hac mevsiminin yaklaştığını ve Muhammed bin Abdullah'ın karşısında yürütülmesi lazım gelen mücadeleyi görüşmek üzere bu toplantının yapıldığını anlattıktan sonra sözlerine şöyle devam etti. Mükemmel bir propaganda yürütmeliyiz. Bu konuda ağız birliği yapmazsak kesin bir mağlubiyete uğrarız. Herkes aklına geleni söyler de birinin söylediği diğerini tutmazsa, gelen yabancıların bizden şüphelenmeleri pek tabidir. Şimdi söyleyin bakalım. Onu nasıl tanıtmalıyız? Nasıl tanıtalım ki gelen hacılar onunla görüşmeden çekip gitsinler? Seni dinliyoruz ey Abdüşems. Hangi yolda yürümemizi uygun görürsen öyle hareket edebiliriz. Ben önce sizi dinleyeceğim. Görüşümü en son olarak açıklayacağım. Olur ki benim söyleyeceğimden daha münasip olanını söyleyenler bulunur. Haklısın ey Velid. Ve ilk teklif yapıldı. Onu yalancı diye tanıtalım. Velid başını iki yana salladı. Heyhat der gibiydi. Aramızda kırk seneden fazla ömür süren bu adamın yalan söylediğini duyan var mı? Evet, onun yalanını duyan kimse yok. Bu sözümüze kimse inanmaz, hatta biz bile.
Deli demek uygun olur kanaatindeyim. Neresi deli onun? Siz hiç deli görmediniz mi yoksa? Muhammed'in sözlerinde, işlerinde delilikle ilgili ne vardır? Delilerdeki boğulur gibi haller, çırpınışlar, vesveseler, tutarsız söz ve hareketler var mı onda? Biz burada kendimiz inanmayacağımızı değil, başkalarını bile inandırabileceğimiz bir yönünü bulmaya çalışmalıyız. Kahin diyelim, ona bu yakışır. Biz şimdiye kadar çok kahin gördük. Onların manasız sözlerini dinledik. Söylediği sözlerin kehanetle ilgisi yok. Hem siz Muhammed'i öteden beri tanırsınız. Hiç kahinlerle düşüp kalktığı olmuş mudur? En doğrusu onu şair diye tanıtmaktır, dedi biri. Canım, biz şiirden anlarız. Şiir söylemez kimseler değiliz ki. Şiirin her çeşidini biliyoruz. İddia ederim ki içinizden benim kadar şiirden anlayan kimse yoktur. Ama onun sözleri şiir değil. Böyle söylerse kimseyi inandıramayız. Sihirbaz diyelim, dediler. Hiç değil. Sihre benzer işini görmedik. Onun okuması üflemesi yok. Velid bütün yolları bağlamıştı. Kimse, canım hakikatleri göz göre göre inkar etmenin manası nedir, diyemiyordu. O halde söz senindir ey Abdüşşems. Bize söyleyecek söz bırakmadın. Sen neler düşünüyorsun? Ne dememizi istiyorsan onu söyle. Velid de başını eğmiş, öylece kalmıştı. Hangi tarafa yürünse çıkmaz sokak olduğunu görüyordu. Ya iftira etmek yahut mağlubiyete razı olmak lazımdı. Üçüncü bir yol daha vardı. Allah'ın Resulü'nün bayrağı altında toplanmak, ebedi saadet tacını giymek. Başlar eğilmiş, zihinler yürümez olmuştu. Velid'in çehresi düşündükçe buruşuyordu. Gerçeğe uygun olan bir şeyler bulmaya çalışıyordu. Ancak Velid bunu hakikatlere bağlılığından mı yoksa bulunacak sıfatın gerçekten var olmasının işlerini kolaylaştıracağından mı yapıyordu? Neresi yakışmıyor, gerçeğe uygun olmuyordu. En sonunda başını kaldırdı. Vallahi onun sözlerinden bir tat, bir tazelik var. Dibi sulak, dalları meyveli bir ağaç sanki. Vallahi onun aleyhinde söyleyeceğimiz her söz batıldır. Kimseden çıt çıkmıyordu. Ebu Cehil düşünceye dalmıştı. Yoksa ihtiyar, sen bizi döndere dolaştıra mağlubiyete mi sürüklemek istiyorsun dememek için kendini zor tutuyordu.
Bir zaman sürdü sessizlik. Ebu Cehil tam ağzını açacaktı ki Velid tekrar söze başladı. En iyisi ona sihirbaz demektir, dedi. Görmez misiniz? İnsanı dininden ediyor. Babasından, karısından, kardeşinden, kabilesinden ayırıyor. Maksat hasıl olmuştu. İstenilen şey ona bir lakabın takılmış olması, her tarafta o lakabın söylenmesiydi. Artık Resulullah gelen hacılara sihirbaz diye tanıtılacak, sakın yanına yaklaşmayın, yoksa bir daha kendinize gelemezsiniz denilecekti. Diğer tarafta Resulullah aleyhisselam yapılan toplantıdan haberdar ediliyordu. Her şeyi gören, her şeyi bilen Yüce Allah vahiy meleğini göndermiş. Darün Nedve'de olanlarla ilgili olarak şu ayetleri indirmişti. Nakur denilen sura üfürüldüğü zaman, işte o gün kafirlere pek çetin, pek zor bir gündür. Hiç kolay değildir. Kavmi içinde türlü kabiliyetleriyle eşsiz olarak yarattığım, kendisine pek çok mal verdiğim, yardımcı ve destek olacak oğullar bahşettiğim, buna rağmen hala daha da artırmama göz diken adamı bana bırak. Hayır, onu asla bırakmayacağım. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı alabildiğine inatçı bir kafir kesilmiştir. Ben de onu dik bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o Kur'an hakkında düşündü. Ölçüp biçti. Kahrolası nasıl ölçüp biçti. Tekrar tekrar kahrolası nasıl da ölçüp biçti. Sonra meclistekilere baktı. Sonra suratını buruşturdu. Kaşlarını çattı. Sonra döndü, kibirlendi. Ve bu Kur'an başka değil, müessir olduğu görülen parlak bir sihirdir. Onun Kur'an dediği Allah kelamı değil, ancak insan sözüdür dedi. Ben onu Sekar cehennemine sokacağım. Sen bildin mi Sekar'ın ne olduğunu? Ne yakmadık bir şey bırakır, ne de dinlenmek üzere bırakır. O insanları yakıp kavuran bir ateştir. Üzerinde vazifeli on dokuz tane melek vardır. Kavmi arasında Vahid diye adlandırılan, eşsiz, emsalsiz diye bilinen Velid için büyük bir tehdit, büyük bir azap haberi gelmişti. Bu ayetleri müminler birbirlerine okudu. Hanımı Müslüman olanlar evlerinde bu ayetleri tekrarladılar.
Nihayet bir gün bu ayetler müşriklere kadar ulaştı. İşte bu dinin saçma olduğu da ortaya çıktı, dedi Ukbe. Şam'dan Yemen'e kadar ünü yayılmış Velid gibi bir adam cehenneme, ayak takımı cennete. Ben bu işte yokum. Peki on dokuzlara ne diyorsunuz? Muhammed'in anlattığı cehennemde on dokuz gardiyan varmış. Anlaşılan küçük bir yer olsa gerek. Ebu Cehil söz dinleyecek gibi değildi. Vallahi şöyle bir çıkıp sesleneyim, nice on dokuzları toplarım. Ananız kaybetsin sizi. Bakın İbn-i Ebi Kepşe sizi on dokuz kişiyle tehdit ediyor. Sizse koca bir topluluksunuz. Onar onar olsanız birer kişiye güç yetiremez misiniz? Ebu Esved Cumahi bir kahkaha attı. Derde düşmeyin dedi. Ben sağ omuzumla onu tutarım, sol omuzumla da dokuzuna engel olurum. Siz elinizi kolunuzu sallaya sallaya girersiniz cennete. Konuşmalar alaylı bir hava içinde sürüp giderken Velid'in neşesi hiç yerinde değildi. İçinden yükselen bir ses onun suratını buruşturuyordu. Sen Muhammed'in boş konuştuğunu, yalan konuştuğunu duydun mu? Hazır ol vaktine Velid diye haykırıyordu. Ne düşünüyorsun amca? Velid kekeler gibi. Şey, bir şey yok dedi. Çok düşüncelisin. Anlat bir bakalım. Şu Muhammed'in son okudukları var ya. Ebu Cehil bir kahkaha attı. <laughs> Bırak amca. Dünyaya saçma şeylerle uğraşmaya gelmedik biz. Müşrikler bu defa ayrı bir alay konusu bulmuşlardı. Gördükleri yerde Müslümanlara sataşıyorlardı. on dokuz kişi var ya, her birini cehennemin birer köşesine bağlayacağız. Orada hakimiyet bizim olacak diyorlardı. Sıra güç ve kuvvet gösterisine gelince Pehlivan Rükane'nin de dili açılmıştı. O da rast geldiği müminlere omuz vuruyor, itip kakıyordu. Ne haber sizin on dokuz gardiyandan? Vallahi her birini birer tarafa savuruveririm diyor, sonra karşısındaki Müslümana hafif bir kuvvet denemesine giriyordu. Günün konusu her yerde on dokuz meleğin cehennemde vazife almasıydı. Bu arada Resulullah Aleyhisselam'ın kalbi bu konuyu aydınlatan ayetlerle doldu. Biz cehennemin muhafızlarını hep meleklerden yaptık. Onların sayısını da ancak kafirler için bir fitne ve imtihan yaptık. Ta ki kendilerine kitap verilenler Kur'an'ın hak kitap olduğunu kabul etsinler. Müminler de imanlarını artırmış olsun. Kitap verilen Yahudilerle Hristiyanlar şüpheye düşmesin. Kalplerinde hastalık bulunanlarla kafirler de Allah bu sayıyı bildirmek suretiyle neyi kastetmiştir desinler.
İşte Allah dilediğini böyle şaşırtır, dilediğini de hidayete erdirir. Rabbinin ordularını da ancak kendi bilir. Cehennemse insanlar için ancak bir hatırlatma ve öğüt vesilesidir. Aydınlığa Doğru isimli programımızın otuz yedinci bölümünü dinlediniz.